JHR 3.28 sürümü ile birlikte kataloğa eklenen hedeflerin onaya gönderilmesi özelliği ürüne eklenmiştir. Performans yönetimi, tanımlar, hedef kataloğu onay tanımlarının aktif bir şekilde kullanılabilmesi için performans yönetimi tanımlar, performans dönemi içerisine yeni eklenen katalog hedef tanımında onay akışı kullanılsın seçiminin yapılmış olması gereklidir. Dönem içerisinde yapılan seçim sonrası performans yönetimi, tanımlar, hedef kataloğu onay tanımları ekranında önder tanım olarak eklenen onay tanımı otomatik şekilde oluşacaktır. Önder olarak verilen onay tanımında düzenleme ve silme işleminin yapılmasına izin verilmez. Sadece kullanıcılar isterse önder tanımı kullanım dışı alabilir ve kopyalama işlemi yaparak önder tanımı kendi organizasyonel yapılarına göre değiştirebilir. Hedeflerin eklenebilmesi ve onaya gönderilmesi için çalışan portalı, profilim, performans, kataloglar, hedef sekmesinde ekle ile yeni bir hedef tanımı ekleme ekranı açılır. Hedef tanımı ekleme ekranına yeni özellik ile birlikte kaydet butonunun yanındaki ok içerisine kaydet ve onaya gönder ve kaydet ve yeni ekle butonları eklenmiştir. Kaydet ve onaya gönder butonu ile çalışanların kaydettiği hedefler onay bekliyor durumunda oluşur ve onaylayıcı kişiye gönderilir. Kaydet butonu ile kaydettiği hedefler taslak durumunda oluşur ve çalışanın sonrasında bu hedef tanımını onaya göndermesi gereklidir. Taslak durumunda oluşan kayıtları portaldan kaydı ekleyen kullanıcı görebilir ve ürün içerisindeki performans hedefleri ekranından listelenebilir. Katalog içerisinden eklenen ya da güncellenen hedef tanımları sistemde onay akışı tanımlı ise onay akışına dahil edilir ve onaylama işlemi yapılmadan kataloğa eklenmez. Çalışan katalog içerisinde hedef tanımlarım çek işaretini seçtiğinde gösterilen ekranda kendi eklediği hedef tanımlarını ve durumu taslak ve revize gönderildi olan kayıtlar için onaya gönder işlem butonunu görüntüler ve onaya gönderir. Çalışanların ekleyip onaya gönderdiği hedef tanımına ilişkin bilgi maili onaylayıcı çalışana ulaşır. Onaylayıcı, çalışan portalına giriş yaptığında onay vereceklerim hedef tanımları alanında onay bekleyen hedef tanımı sayısını listeler. Onay vereceklerim hedef tanımları yönlendirmesi ile çalışan portalı, ekip işlemleri, hedef tanımları ekranında eklenen hedefleri onayımı bekliyor durumunda görür ve bu ekrandan onayla, reddet ve revize gönder işlemlerini yapabilir. Hedef tanımı üzerinde yapılan onay sonucuna ilişkin hedef tanımının durumu kullanımda, red sonucuna ilişkin durumu kullanım dışı, revize gönder sonucuna ilişkin ise durumu revize gönderildi olan kayıtlar oluşur.
Reddet ve revize gönder aksiyonlarının kaydedilmesi için açıklama alanının girilmesi zorunludur. Eğer onaylayıcı kişi açıklama girmez ise işleme devam edemez. Portal içerisinden yapılan bütün işlemler ve girilen açıklama bilgisi, performans yönetimi, tanımlar, performans hedefleri, sağ tuş bağlı kayıtlar, talep onayları ekranında ve çalışan portalında hedef tanımı içerisinde listelenir. Onaylayıcı kişinin hedef tanımları üzerinde yaptığı işlemlere ilişkin bilgi, hedef tanımını ekleyip onaya gönderen çalışana iletilir ve çalışan katalog içerisinde hedef tanımlarım çek işareti ile eklediği hedeflerin durumunu takip edebilir. Revize gönderilen kayıtlar için hedef tanımını düzenleyip tekrar onaya gönderme işlemi yapabilir.